Hmm, burası çok önemli. Hatta burası daha da önemli. Bakın bakın burası daha da önemli. İhsan, hayırdır?
Efe, abi benim yine yolum düştü size.
Öyle mi? Yalnız mısın bugün? Hayırdır?
Aynen yalnızım galiba bugün.
İş olur mu abi? Ben de oradayım.
Oo Eslem, sen de geldin.
Evet. Evet abi, yine kafamızda sorular.
Bu filmi sanki daha önceden görmüştük. Yine aynısı mı yoksa?
Başka bir soruyla abi.
Hayırdır?
Aynen.
Hayırdır?
Ya bugünkü sorumuz e, şey, aa, Allah niye göremiyoruz?
Allah'ı neden göremiyoruz?
Neden göremiyoruz?
Evet abi.
Vallahi zor soru. Yine zor soru sordunuz ama Sami Hocam eksik. Yetiş Sami Hocam, soru var.
Allah. <laughs>
Oo Sami Hocam, hoş geldin.
Ahmet Hocam, hoş bulduk. Kendimi bir anda Paris'te buldum. Hayırdır? Ne oldu yine?
Vallahi buradan çek, çekim kuvveti var hocam. Arkadaşların yine soruları var.
Evet abi.
Öyle mi?
Aynen öyle.
O zaman cevaplamaya çalışırız biz de bildiğimiz kadarıyla Ahmet Hocam inşallah.
Aynen. İnşallah. Arkadaşlar soru neydi?
Bugünkü sorumuz abi, Allah'ı neden göremiyoruz?
Allah'ı neden göremiyoruz?
Çok güzel bir soru yani gerçekten. Allah'ı göremiyoruz sorusu insanların çok merak ettiği bir şey, aradığı bir şey.
Evet abi.
Esasında size bile sorsam sizler de mutlaka görmek isteyeceksinizdir Allah'ı.
Elbette.
Ama belki en son söyleyeceğim şeyi en baştan söyleyeyim o zaman. Konuya o şekilde bir giriş yapabiliriz. Allah'ı bu dünyada çıplak gözlerimizle belki göremeyeceğiz ama inşallah cennette Allah nasip ederse gidebilirsek inşallah cennette Rabbimiz bize inşallah kendisini gösterecek.
İnşallah.
Rabbimiz cennette değil ama biz cennetten Rabbimizi göreceğiz. Cenab-ı Allah bize inşallah kendisini görebileceğimiz yeni yeni gözler verecek. Yeni yeni gözler inşallah takacak. Ve biz o yeni gözlerimizle inşallah Rabbimizi göreceğiz.
İnşallah.
Yani bunu da Peygamber Efendimiz anlatıyor zaten. Evet, şimdi gelelim e, sorumuza. Öncelikle şunu yine ifade edeyim. İnsan malumunuz bu dünyaya bir imtihan için gelmiştir arkadaşlar. İmtihan olunca biz gaybe iman ettik esasında.
Hı hı.
Rabbimizi görmeden tanıdık. Rabbimizi görmeden esasında biz kabul ettik. Eğer bu dünyada çıplak gözlerimizle biz Rabbimizi e, görebilseydik imtihan olmayacaktık ki. Zaten Cenab-ı Allah bütün ihtişamıyla düşünün yani gökyüzünde gözükse yani. Kim Cenab-ı Allah'ı inkar edebilirdi ki?
Evet.
Kimse demez.
Kimse inkar edemeyeceğinden dolayı da bu dünyaya gelişimizin de bir amacı olmayacaktı zaten. O yüzden bizim bu dünyaya geliş amacımız kıymetli arkadaşlar Allah'ı tanıma, Allah'ı bilme, Allah'ı sevme, ona itaat etme. Cenab-ı Allah'ı böyle çıplak gözlerle görseydik herhalde hiç kimse onu reddedemeyecekti. Dolayısıyla da imtihan olmayacaktı. Bunu buradan bu şekilde söyleyeyim ben. Bu konunun belki bir diğer yönü de şu. Esasında insan e, sınırlı bir varlık.
Hı hı.
Biz sınırlıyız ama sınırsız olan Allah'ı e, görmek istiyoruz. Bu göz her şeyi görmüyor arkadaşlar. Yani. Mesela şu an şu masanın üzerinde belki milyonlarca bakteri var, belki virüsler var, belki trilyonlarca diyebilirim ben yani.
Şimdi biz bu masanın üzerinde bu virüsleri, bu mikropları görmüyoruz diye onlar yok olmuş oluyor mu yani?
Hayır.
Onlar var ama biz göremiyoruz.
Hı hı.
Onları nasıl görebiliriz? Görebiliriz? Görmek istesek?
Mikro, mikroskop.
Mikroskopla.
Mikroskoplarla, yani gözümüz, gözümüzden daha hassas makinalarla yani görebiliriz.
Ayrı bir göz lazım.
Veya gökyüzünde çok parlak, çok büyük yıldızlar var mesela yani.
Hı hı.
Şimdi biz onları görüyoruz mu gökyüzünde? İşte güneşi görüyoruz. En parlak yıldız o görebildiğimiz.
Hı hı.
Onun dışındaki bütün yıldızlar çok uzakta ve daha sönük güneşe rağmen.
Hı hı.
Onları biz belki görebiliyoruz ama çok daha büyük ve çok daha uzakta olan yıldızları biz yine göremiyoruz. Onları da yine biz büyük büyük teleskoplarla görebiliyoruz. Şimdi biz onları görmüyoruz diye onların varlığını ne yapmıyoruz? İnkar etmiyoruz.
Edemeyiz.
Edemeyiz.
Çünkü biz sınırlı bir varlığız arkadaşlar. Gözlerimiz sınırlı. Mesela ben birazcık e, amatörce tabii ki yani uzaya biraz merakım var benim.
Hı hı.
İşte teleskopum var benim. Bazen böyle gökyüzüne dayayıp geceleri izlemeye çalışıyorum.
Aa,
Mesela Jüpiter gezegenini çıplak gözlerle de bakıldığı zaman görebiliriz arkadaşlar. Ama çıplak gözle görülmeyen e, Jüpiter gezegeninin etrafında her biri hemen hemen bu dünya kadar büyük dört tane uydusu var.
bu dünya kadar.
Evet ama biz onları göremiyoruz mesela gökyüzünde yani. Şimdi bizim onları çıplak gözlerle görmememiz onların olmadığı anlamına gelir mi?
Hayır.
Gelmez. Ama teleskopla ne yapıyoruz bakın? Görebiliyoruz. Mesela Satürn gezegeni var. O halkalı gezegen. Çıplak gözlerle görülebilir Satürn gezegeni. Ama Satürn'ün o halkaları çıplak gözlerimizden görülmüyor. Şimdi görülmediği zaman biz Satürn gezegeninin halkaları yoktur diyebilir miyiz?
Hayır
Hayır.
Diyemeyiz.
diyemeyiz.
Yani bakın yani gözümüzün görmediği pek çok şey var ya. Ama biz ne yapmışız? Bunları kabul etmişiz. Mesela siz e, akıllı bir varlığız diyoruz biz insan olaraktan.
Hı hı.
Ama aklınızı görebiliyor musunuz yani?
Hayır.
Hayır.
Göremezsiniz. Veya benim işte vicdanım var hocam diyorsunuz. Vicdanınızı bana gösterir misiniz? Vücudunuzun neresinde acaba vicdanınız? Gösteremezsiniz yani.
Gösteremem.
Sevginiz var, nefretiniz var, kininiz var, sevinciniz var. İnsanların bakın bunlar manevi duyguları yani. E bunları bana gösterin desem
Yine gösteremeyiz.
Gösteremeyiz.
gösteremezsiniz. E bunları peki biz gösteremiyoruz diye bunlar yok mu oluyor yani?
Bunlar var.
Var ama varlığın başka bir boyutu var demek ki yani hisle görülebilecek bir boyuttur yani. Şimdi mesela biz beş duyu organımızla görebiliriz esasında. Kainata zaten bu şekilde temas ediyoruz biz. İnsanın kainatla ilişki, ilişkisi budur yani. Beş duyu organıyla mesela ben şimdi gözümü kapatsam bile yani şu elime almış olduğum şeyin birazcık şöyle dokunsam etsem bir bardak olduğunu hemen şey yapabilirim, size söyleyebilirim yani. Bu derim ki bir cama benziyor, kulpu var.
Hı hı.
Ha bu bir çay bardağı derim ben size. Bakın halbuki ben görmedim bunu ya. Görmedim ama duygularımla, dokunma duygusuyla onu hissettim ve aslında dokunma duygumdan onu gördüm ben esasında. Gözlerimden görmedim de dokunma duygumdan onu gördüm ben. Ve onun varlığını size ne yapabiliyorum ben? Tarif ediyorum ben yani.
Hı hı.
Ve vardır diyebiliyorum yani.
Aynen bunun gibi. Şimdi arkadaşlar insanın bir kaldıracağı sınır vardır. Mesela yani biz bir anda kaç kiloluk bir ağırlığı kaldırabiliriz? beş kilodur, on kilodur, on beş kilodur. Hani belki halterciler var. Onlar yüz kiloyu, yüz elli kiloyu, iki yüz kiloyu bildiğim kadarıyla kaldırabiliyorlar ama ama büyük çalışma, büyük eforlardan sonra kaldırabiliyorlar.
Tabii.
E şimdi bakın bizim bir ağırlık kaldırma sınırımız var. Her şeyi kaldıramıyoruz biz yani. Veya efendim işte biz koşuyoruz veya yürüyoruz yani. Acaba saatte kaç kilometre hızla koşabiliriz veya ne kadar hızlı yürüyebiliriz ki biz? Çok özür dilerim yani. Hayvanlar aleminde benim bildiğim kadarıyla en hızlı koşan hayvan leoparlar var.
Çitalar abi. Kara, kara yarat, kara, kara varlıklar olarak.
Çitalar. Değil mi? Saatte belki onlar seksen kilometre, doksan kilometre hızla koşabiliyorlar ama bir insanın koşabileceği hız ne kadardır ki yani?
Hı hı. yirmi belki.
Bu
Maksimum
yirmi otuz.
kadardır yani.
Ya.
İşte bakın Allah'ın insana verdiği kasların ve adalelerin de demek ki bir sınırı var. Koşma sınırı var yani. Mesela akıllı bir varlığız dedik. E, aklımızın da bir sınırı var biliyor musunuz arkadaşlar? Yani mesela şöyle bir örnek vereyim ben size. Yani ben sorayım mesela, e, mesela e, İhsan'a sorayım yani. İhsan'cığım diyeyim mesela. dört kere dört kaç yapar?
on altı.
Zor soru.
on altı. on altıyı hemen bildi. Ama şimdi ben Eslem'e sorayım mesela. yedi bin altı yüz kırk sekiz ile beş yüz otuz ikiyi çarp desem.
bin dört yüz elli üç nokta. <laughs> Tabii ki bilemiyorum.
At bir şey belki tutar ya.
Evet.
<laughs>
Ya ben gene küçük rakamlar söyledim de daha da bu rakamları büyütebiliriz yani. Ya bir anda sen çarpabilir misin?
Evet.
Bir anda çarpamam.
Çarpamazsın.
Kesinlikle.
Ne yaparsın? Bir hesap makinesini alırsın. Bir hesap makinesi yardımıyla belki e, onu şey yapabilirsin. Rakamı bulabilirsin sonucunu yani. O yüzden yani bak aklımız bile bir anda sorulara hemen cevap vermiyor. Tıkanıyor. Şöyle bir beklemesi lazım. Bir düşünmesi lazım yani.
Düşünmesi lazım.
Aklımızın da çünkü neyi vardır? Sınırı vardır. Biz esasında bu dünyada görülebilecek olan şeylerin hep, hepsini görmüyoruz. Bugün bilim adamları bize şunu söylüyorlar kıymetli arkadaşlar. Deniyor ki kainatta görülebilecek olan şeylerin milyonda beş tanesini görebiliyoruz biz insanlar olarak.
Milyonda bir.
Evet.
Milyonda beş.
Kainatta milyonca varlık var görülebilecek ama insanoğlu beş tanesini görüyor. O da bu beş tanenin belki üç tanesini, dört tanesini yine çıplak gözleriyle görmüyor. Az önce anlattım ya.
Teleskoplarla,
Aynen öyle.
Ya teleskoplarla görebilirsin ya da
mikroskoplarla.
Geliştirilmiş.
mikroskoplarla görebilirsin.
Evet.
Yani esasında bu kainatta bizim çıplak gözlerimizle gördüğümüz çok az şeyler var. Yani o yüzden hani insan bir sanat eseridir aynı zamanda. Bir sanat eseri olduğumuz için biz Rabbimizin sanat eseriyiz. Yani Rabbimizi kendi dünyamızda vücuduyla, zatıyla Görmek istiyorum dersen nasıl görebileceksin ki sen? Yani mümkün değil bu. Şu masayı yapan bir usta var. Diyebilir misiniz bu masa kendi kendine oldu? Veya bu masayı tesadüfler bir araya getirdi. Bu masayı bir usta yaptı. Ama ben bu ustayı görmek istiyorum dersen bu masaya bakıp da göremezsin sen. Usta yaptığı masanın içerisinde olmaz çünkü. Masadan bir parça olur.
Mona Lisa'ya baktığımızda nasıl Leonardo da Vinci'yi göremiyorsak ama neticede baktığımızda onun yaptığını biliyoruz.
Yani Leonardo da Vinci yoktur diyemiyoruz. Çünkü eseri ortada.
Bu kitabı mutlaka bir yazar yazdı değil mi? Bu kitap herhalde kendi kendine yazılmayacak yani.
Hı hı.
Bu kitabın yazarını bu kitabın içerisinde görmek istiyorum. Kitabın neresinde olsun yani?
İsmini görebiliriz ama zatını göremeyiz değil mi abi bu kelime?
Aynen.
Evet, yani kainatın içinde.
Yazar ismi zaten üstünde yazıyor. Onu bilebiliriz ama kendisi zatını göremiyoruz.
Çok doğru.
Tarzını, tekniğini görüyoruz.
Bu bakış açısına sahip olmamız gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Zat ile, yani Allah'ın vücudu ile Allah'ın isim ve sıfatlarını ayırmak lazım. Kainata baktığımız zaman Allah'ın bu sanat eseri üzerinde Allah'ın boyalarını görebiliriz. Muhteşem bir şey. Yani güneşe bakıp da görebilirsiniz, yıldızlara bakıp da görebilirsiniz. Yani e, sebzelere, meyvelere, insanlara, İnsanlar da sanat eseri. Yani yani insanın parmak izinin farklı olması, gözlerinin farklı olması, yüz simalarının farklı olması. Bakın ne kadar muhteşem bir desinatörlük var insanın üzerinde yani.
Kesinlikle abi.
Yani bu işte Allah'ın isim ve sıfatları olmuş oluyor. Ama sen desen ki şimdi ben insanın içerisinde madem onu Allah yaptı, ben Allah'ı görmek istiyorum desen mümkün değil, göremez. Kainatın içerisinde de Allah gözükmez yani. Bir kitabın içerisinde de yazar gözükmez. İşte Louvre Müzesi'ndeki o resmin içerisinde, Mona Lisa'nın içerisinde aynen e,
Mona Lisa.
Da Vinci'yi göremiyoruz.
Leonardo da Vinci'nin gözükmemesi gibi yani bu.
Evet.
Şimdi ben Leonardo da Vinci'yi illa görmek istiyorum dersen Mona Lisa'nın içerisinde onu hiçbir zaman muvaffak olamazsın. Hiçbir zaman başaramazsın. O yüzden Allah'ın zatı ile isim ve sıfatlarını inşallah ayırmak gerekecek yani bu konuda.
Peki şöyle Sami Hocam, görmediğimiz şeyler var mı? Yani onlara acaba herkes gördüğü her şeye mi inanıyor?
Evet. Esasında görmeyip de gördüğümüz ve kabul ettiğimiz pek çok şey var biliyor musun? Yani az önce saydım esasında. Mesela biz görmüyoruz ama bir yer çekimini kabul ediyoruz. Hiç inkar eden kimse yok yani.
Kimse yok.
Yani hakikaten yani.
İlmen ispatlanıyor yani.
Evet, ilmi bir şey, mantıki bir şey, aklı bir şey.
<laughs>
Yani e, havaya attığımız cisimler e, yere düşerler yani. Yer çekimini gördük mü peki? Görmedik ama varlığını kabul ettik.
Programınızı kısa bölüyorum, kusura bakmayın ama yer çekimiyle ilgili bir not düşmek istedim. Kur'an-ı Kerim'de Mürselat suresinde biz hem diriler hem de ölüler için yeryüzünü bir toplanma yeri kıldık. Toplanma yeri olarak ifade edilen kelime kifattır. Kifat ise tefsirde toplanma, cem, çekim yeri olarak açıklanmıştır. Yeryüzü kifat olarak yaratılmıştır ki insanları dağılmaktan kurtarıp üzerinde toplasın, kendine çeksin. Bu da demek oluyor ki yeryüzünde bir çekim merkezi vardır. Bu hakikati bilimsel olarak da asırlar sonra bin altı yüz seksen yedi yılında Isaac Newton kafasına düşen bir elma sayesinde ispatlamıştır. Allah.
Bu sefer aklıma değil kafama düştü.
Mesela suyun kaldırma kuvvetini hiç gören var mı yani? Gören yok. Ama varlığını ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz.
Kabul ediyoruz.
Çünkü tonlarca ağırlıktaki büyük büyük gemileri yüzdürüyor yani. Anlatabiliyor muyum yani? Mesela sen havayı görüyor musun? Havanın içindeki oksijeni görüyor musun? Ama ne yapıyorsun?
Kabul ediyoruz.
Onu kabul ediyorsun.
Kabul ediyorsun.
Zaten reddetsek de bir şey değişmiyor. O en ufak bir şekilde bile e, bize yansımazsa yani insan ölür ki zaten yani.
Kaybolması durumunda tabii ki.
Evet yani insan onu her an havayla irtibat halinde yani. Şimdi hani mesela ışık diyoruz mesela. Işığın varlığını kabul ediyoruz. Işık denen bir şey vardır diyoruz. Ama bana ışığı göster desem mesela ışık nasıl bir şey? Gösteremezsiniz.
Lamba, lambayı gösterir anca yani.
Yani beyaz bir şey.
Lambayı
Evet.
Evet.
gösteririm, o da kaynak yani. Işın tam olarak bir şey değil.
Yani o da değil, değil mi yani?
Evet.
Evet. Yani gerçekten kıymetli arkadaşlar, insanlar her şeyi bir madde olarak görmek istiyorlar. Ama maddeyi tutabildiğimiz gibi, kaldırabildiğimiz gibi, ısısını, ışığını hissettiğimiz gibi manayı göremeyiz yani. O yüzden hani sorunun başında da anlatmıştım ya, Allah'ı bu dünyada bu çıplak gözlerimizden göremeyeceğiz yani. Çünkü Allah bir madde değil.
Hı hı.
Biz bir maddeyiz. Biz yani Allah'ı göremeyiz yani. Allah'ı görecek bir kapasitemiz de bizim bu yönüyle yok yani. Ama inşallah Rabbimizin emirleri doğrultusunda inşallah yaşarsak, dişimizi sıkıp sabredersek inşallah, onun rızasına erersek ve cennete gidersek bahsettiğimiz gibi cennetten inşallah Rabbimizi görebileceğiz inşallah.
Sınırlı, böyle sınırlı cihazlarla yaratılıp sınırlı alemde bile e, görmesi sınırlı olan bir varlığın, yani insanın sınırsızı görmek istemesi aslında bir noktada şey olmuş oluyor yani.
İnşallah.
Evet.
Garip bir durum oluyor.
Saçma yani.
Doğru. Sınırlıyla sınırsız kuşatılamaz, görülemez. Yani mesela bununla ilgili Hoca Efendi de çok güzel bir örnek veriyor. Ahmet Hocam bana onu hatırlattınız. Yani insanın mesela dişinin kökünde bir sürü mikroplar vardır değil mi? Değil mi yani?
Evet.
Mesela insanın dişini çürüten mikroplar vardır yani. Şimdi o küçücük mikrop kalkacak, diyecek ki ben hangi vücudun içerisindeyim, beni kim buraya gönderdi, ben onu görmek istiyorum. Mümkün değil ki. Çünkü o küçücük şey bu kocaman vücudu kapsayamaz yani.
Kapsayamaz.
Kuşatamaz yani.
Kesinlikle.
Şimdi biz de küçücük bir varlığız yani. Şimdi dilim varmıyor söylemeye de yani. Küçücük bir varlığız biz. Biz kalkacağız, Rabbimiz nerede? Biz onu görmek istiyoruz.
Sağ olun abi cevaplarınız için. Biz bir an önce gidip ya,
Estağfurullah.
Yine kaldığımız yerden diyorsunuz.
cevapsız kalan soruları cevaplandıralım.
Devam edelim.
İnşallah faydalı olmuştur.
Yine sorularımız olursa geliriz.
Çok faydalıydı.
Sizi de rahatsız ettik. Ta şehrinizden Paris'e ışınladık ama
Estağfurullah. Estağfurullah.
O ışınlanma güzel ama hemen hızlı böyle tak tak geliyoruz yani.
düştünüz buraya. Hemen halledebiliyoruz yani.
Aynen öyle inşallah.
Güzel. Siz ne zaman istiyorsanız ben gelmeye hazırım inşallah.
Aynen.
<laughs>
Sağ olun abi.
Oldu, oldu.
Allah razı olsun.
Sağ olun abi.
Hadi bakalım, size çay ikram etmiyoruz bugün. Anca gidersiniz.
<laughs> Görüşürüz abi.
<laughs> Görüşürüz.
Oldu, görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Sami Hocam teşekkür ederiz. Gene güzel bir cevap oldu, güzel bir muhabbet oldu.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ayaklarına sağlık diyeceğim ama bilemiyorum nasıl geldi.
Bu kez ışınlara sağlık.
<laughs> Şimdiden sağlık.
<laughs>
Görüşmek üzere inşallah.
Oldu, sağ olun.